Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı <laughs> ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Tatilde de size video aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. <clears throat> 2 gün önce bir bisiklet kazası geçirdiğim için video atamadık. Özür dileriz. Bu sefer videoyu annem değil ben çekiyorum. Çünkü annem ön koltukta. Evet, nasıl düşünüyorsunuz?
Bence güzel.
Güzel. Kadriye, dışarıya baka kalmışsın. Ne düşünüyorsun? Lan kameraya baksana. Arkadaşlara bak, arkadaşlara. Bak arkadaşlara bak bakayım. Bak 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 bak. Bak bak, iyice bak, iyice, iyice bak. <laughs> Arkadaşlar biz Adana'ya gidiyoruz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber denizdeyiz. Tatil vlogumuz başlamış bulunmakta.
Evet.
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 Dur.
Ve arkadaşlar bu arada abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, kanalımıza like atmayı ve kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Yorum sadece videoya geçelim. Ha, bu arada arkadaşlar güzel videolar sizi bekliyor. Köy vlog. <laughs> Neyse hadi geçelim. Şimdi geçelim.
Bir de balık da var.
Anne seni çıkartacağım, olur mu?
Hayır annem.
Niye?
Kadriye ne yapıyorsun anneciğim? Ay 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 gitti gitti. Korkuyorlar biraz. <laughs> Güzel mi denize girmek Kadriye? Hadi hadi merhaba de aşkım. Bye. Ablasıyla giriyor benim kızım. Ay ay. Hadi yüzgeç yap bakalım. Hadi Mustafa.
Aa, ben gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Hadi güle güle. Ay kızım benim yüzgeç yapıyor orada.
Anne.
Ay. <laughs> Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Deniz güzel mi?
Mükemmel.
Kadriye ne yapıyorsun anneciğim?
Kumdan oynuyorum.
Kumdan mı oynuyorsun? Ay. Şimdi baba baba. Fazla ilerleme. Simitin de yok. Ablanın yanına git hadi. Abiler orada. Eğleniyor musun?
Evet.
Evet. Çok mu sevdin? He. <laughs> Bay bay yap. Ay çok tatlı. Deniz balığı. Ay koştu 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 koştu. Allah. <laughs> Hadi yat bakalım oraya. Kumların arasına yat bakalım. Ay balığı <laughs> yattı. Bayıldı Kado. Ah, kelebek. Kelebek oldu. Kado kelebek yaptı. Kadriye kelebek yaptı. Ay Kadriye kelebek mi oldun anneciğim sen? Oy dalga iyi var ya. Çok dalgalı anneciğim deniz. Abi ne yapıyorsun abi gel. Çok dalgalı anneciğim. Ne yapıyorsun şimdi sen? Kadriye. Oraya havuz mu yapacaksın? Hadi su geldi. Arkadaşlar deniz vlogumuz başladı artık. Ay ne güzel. Bak hemen su geliyor havuzuna. Biraz yukarıya açsaydın havuzunu. Hemen su geliyor. Evet biraz yukarıya aç istersen su gelmesin anneciğim. Su geliyor bozuyor. Bak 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 sen ya. Deniz geliyor. Evet deniz kabuğu buldu. Kızım benim deniz kabuğu buldu arkadaşlar. Arkadaşlar deniz kabuğu buldu. Kadriye. Abla ilerledi yüzdü gitti ablan. Abla yüzdü. Abiler o tarafta. Bay bay yapın. O taraftalar. Tekrar denize girdi arkadaşlar Kado şimdi. Abileriyle beraber ablasıyla denizde eğleniyorlar.
Abine bak ne yaptım ben Kado. Abini kuma gömdüm. <laughs> Sen de mi gömüyorsun devamını?
Arkadaşlar yardım edin.
<laughs> Hadi, hadi göm bakalım abine su, toprak at bakalım, kum at bakalım abine. Gel gel, nereye gidiyorsun? Nasıl bir duygu?
Çok kötü.
Çok mu kötü?
Ama yararlı.
Evet, nasıl kuma gömledim seni ben?
Uyuyordum ya.
Çıkma, çıkamazsın. Kadriye gel gel, su dökme.
Uyuyordum ben.
Su döküyor o da sana, su döküyor. Su döküyor, su getiriyor.
Uyuyordum. Hangi ara buraya düştüm ya?
Evet, ben düşürürüm seni böyle. Uyuyordun, üzerine kum attım ben senin görmeden. Hı, Kadriye de atıyor.
Uyanmaya çalışıyorum. Ayağa kalkmaya çalışıyorum.
Kadriye abinin kafasına doğru. Bak o taraflara doğru koy kumları. Çıkamasın. Kadriye getir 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 buralarına doğru bak. Bak getir Kadriye, bakar mısın anneciğim? Bak orasına doğru. Bak hareket ettirdi. Hadi. Gözlerini kapat, gelmesin kum. O savurur. Aa, kale yapıyor o şimdi. Senden uğraşmıyor. Evet gel hadi Kadriye gel. Aa. Arkadaşlar Kadriye kale yapacak şimdi. Hadi kale yap bakalım. Oraya bırak. Oraya dök suları. Evet. Suyu dök, boşalt anneciğim oraya suyu boşalt. Arkadaşlar içine boşaltıyor.
Arkadaşlar benim tıpkı halimi ilk defa görüyorsunuz.
Evet.
İçinden geldi.
Cem. O denize işte. Yine giriyor. <laughs> Simitini aldı yine gitti. Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Videonun sonu bu kadar. Bay bay.